Yeni bir bölümle karşınızdayız. Bu hafta ilk olarak Mühür Kuyusu adlı güzel bir romanla başlıyoruz. Kudret Ayşe Yılmaz'ın kaleme aldığı 247 sayfalık eser Ötüken Neşriyat etiketiyle raflardaki yerini alıyor. Peygamberlik mührünün düştüğü Medine'deki kuyu. Mührü bir daha Hazreti Osman'a vermeyen ve fitneyi ateşleyen kuyu. Kıymetli sözler ve kudretli ifadelerle mühür kuyusunu okudukça içinizdeki kuyu aydınlanacak. Sıradaki eserimiz Alaturka Aşk. Serol Dilmaç'ın kaleminden süzülen eser 114 sayfa olarak Uyanış Yayınlarından okura ulaşıyor. İlahi aşka duyulan hislerin ruhani namelerle kağıda aktarılmış hali olan eser, insanı hayat karmaşasından ve yorgunluğundan uzaklaştıran bir terapi adeta. Her bölümü ayrı bir tat, ayrı bir huzur ve öze doğru bir yolculuk. Bir diğer eserimiz Kahvaltı. Ebru Erke tarafından hazırlanan eser Remzi Kitabevi'nden çıkmıştır ve 208 sayfadır. Yazar Kahvaltı kitabında yöresel kahvaltılarımız, ekmek yapımı, ev yapımı içecekler, reçeller ve Meksika'dan Fransa'ya kadar dünyanın farklı yerlerinde bizim damak tadımıza uygun lezzetleri de topluyor. Yazarın da gönül rahatlığıyla söylediği gibi bizim kahvaltımız gibisi yok. Barbaros Hayreddin Paşa'nın Hatıraları adlı eserle devam ediyoruz. Seyyid Muradiye'nin kaleme aldığı eser Çamlıca Yayınlarından çıkmıştır ve 239 sayfadır. Kanuni Sultan Süleyman Han'ın emri üzerine yazılan eser, küçük bir gemi reisliğinden başlayıp günün birinde kaptanı derya olan Barbaros Hayreddin Paşa'nın hayatının bütün safhalarını inceden inceye anlatıyor. Sırada Kahve Kokulu Hikayeler var. Yakamoz Yayınları'nın derlemesiyle oluşan eser 351 sayfa olarak okuyucuya ulaşıyor. Okurken içinizi huzurla dolduracak, yüreğinizi ısıtacak, sevgi, dostluk ve mutluluğu dile getiren birbirinden güzel 52 adet hikayeden oluşmaktadır eser. Hayata keyifli bir mola verip kargaşadan ve sıkıntılardan uzaklaşmak istemez misiniz? Son olarak Genç Hayat'tan çıkan Sessiz Sakin adlı harika bir seriye yer veriyoruz. Melih Tuğtağ'a ait olan set toplam 8 kitaptan oluşuyor. Sessiz Sakin serisi çocuklarımıza kitap okuma alışkanlığı kazandırırken gürültülü maceralarıyla da çocukların en yakın arkadaşı olacak. Eğlenceli, komik ve sürükleyici serüvenleriyle çocuklarımız yepyeni bir kahraman Sessiz'le buluşuyor.